Ayşe'nim ne yapıyordur acaba? Bir arasak mı?
Anneciğim daha bu saatte uyuyordur kızcağız. Şöyle yapalım, kahvaltı bitsin öyle arayalım ha?
Değil mi? Uyuyordur.
Ben dedim size göndermeyelim şu çocuğu dedim. Zaten o da biraz düşünseydi aklı başına gelirdi gitmezdi.
Biz yani onu göndermezdik aslında ama şimdi babası ölüm döşeğindeymiş. Ne yapacaksın? Ne diyeceğim buna? Bir şey diyemezsin.
Günaydın. Herkese afiyet olsun.
Aa baba.
Gel baba gel.
Gel.
Otur otur Demirciğim otur.
Ay Celal ne oldu?
Celal gel.
Ya niye erken geldin? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok ya kötü bir şey olmadı. Her şey yolunda, merak etme, otur sen.
Niye yarın döneceğim demiştin?
Öyle de işte biz bütün işlemleri dün akşamdan bitirdik. Onlar da bu akşam uçacaklar zaten. Ben de beklemeyeyim dedim. İlk uçakla döndüm geldim.
Ah baba ya, kızı niye yalnız bıraktın?
Ah ah neydi belirsiz birine böyle verdiniz şu çocuğu. Ben size ne diyeyim be Celal?
Ya bir sakin olun ya, ben bırakır mıyım öyle kızımı? Resepsiyondaki çocuk Allah razı olsun yardımcı oldu da hastaneye arattırdım.
Fransa'daki.
Ha. İşte o da yardımcı oldu, konuştuk ettik. Adam gerçekten o hastanede yatıyormuş. Ama durumu da her gün daha kötüye gidiyormuş. Doktorların söylediğine göre sürekli kızını sayıklıyormuş.
Ah ya. Üzüldüm be Ayşe'ma. Yani tam ailesini buldu. Tekrar mı kaybedecek kızcağız?
Ya ne yapalım kızım yani, takdiri ilahi. Ben de ne yapayım? Ana kız baş başa kalsınlar dedim. Oyalanmayayım döneyim dedim, atladım geldim işte.
Keşke ben de gitseydim. Hiç olmazsa yanında olurdum.
Celal sen aç mısın yavrum? Bir tabak getirelim sana, çay.
Yok.
Hadi bir.
Sağ ol anneciğim, ben yedim sağ olasın. Çok var, keyfinize bakın siz.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Ha, günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Buyurun.
Biz kalmayalım. Malum bir yolculuk var.
Ama olmaz. Şöyle bir kahvaltı yapın. Buyurun oturun hadi.
Biz yolda bir yerlerde yeriz, hiç zahmet etmeyin.
Olur mu canım öyle şey? Gelin işte hep beraber ederiz kahvaltımızı. Buyurun buyurun.
Hadi babacığım daha vaktimiz var zaten, bir şeyler atıştırın.
Hadi geçelim bari.
Gelin gelin gelin. Hadi babacığım. Gelin. Söyle kızım, tabak getirsene misafirlerimize.
Tamam babiş. Sağ ol Şüpim. Kocamın bakışından anlarım ben.
Celal amcacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Ayşen gitti mi?
Bu akşam uçuyorlar işte.
En yakın zamanda Allah kavuştursun inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Süheyla.
Hı?
Şirin kalkmadı mı hala?
Bilmem. İçeride yoktu. O hazırladığımız yatakta Şirin yatmıyor muydu?
He.
Yok.
Çıkar bir yerden ya.
Ay. Bu kız böyle habersiz ortadan kaybolmazdı. Bir şey olmasın.
Olmaz olmaz. Kim bilir yine kimin kafasını yarmakla meşguldür musibet.
Ateş açmıyor.
Kızım boş ver, çocuğun işi gücü vardır. Biz gideriz.
Aa, kayınvalidesini kayınpederini yolcu etmeden pes.
Olur olur. Biz kimseyi işinden gücünden alıkoymayalım.
Ya ben bırakırım Üzeyir'e böyle bir şey.
Ne münasebet. Kızım çağır şuradan bir taksi.
Buyurun efendim, yetkini devir için imzalanması gereken belgeler.
Teşekkür ederim.
Güzel. Avukatın okumuştur ama istersen sen de okuyabilirsin sevgili kardeşim. Nasıl olsa vaktimiz bol. Şu anda sadece imza yetkisini bana devrediyorsun ama çok yakında bütün hisselerini vereceksin.
Sen okuduysan gerek yok abi. Yetkilerim artık senindir. Tadını çıkar. Pardon. Efendim Yasemin'ciğim?
Halacığım, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Aşk olsun canım, rahatsızlık olur mu? Müsaitim tabii, söyle canım.
Ateş acaba orada mı?
Yo, burada değil. Evde değil mi?
Yok. Acaba yalıya falan mı geldi dedim ben.
Hayır, gelmedi. Allah Allah. Yasemin, kavga falan mı ettiniz? Ne oldu?
Yok yok yok, hiç öyle bir şey yok. O demek ki sabah erkenden kalktı, kafeye falan gitti. Ben gider bakarım. Çok, çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Yo, gelmedi ama şimdi ben de merak ettim. Haber alırsan beni de haberdar et, olur mu?
Tamam. Yok.
Ateş yok mu?
Fabrikaya gitmiş o ya. Acil bir iş çıkmış.
Ne fabrikası ya? Sizin fabrika mı var?
He, Ateşlerin fabrikası da mı var?
Ya. Ya bir sürü fabrikaları bilmem neleri, bir sürü bir şeyleri var ya onların.
Ha, şu fabrik. Tak çıkar yok mu? Çıt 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 şey. Kolu bolu şey oluyor. O işte fabrika o.
O.
Tamam.
Acaba tavuk çiftliğine ateşimi ortak etsem?
Şirin nerede?
Gülriz Hanım onu da kafeye giderken görmüş. Herhalde kafeye geçti babacığım.
Üzeyir, biz şu oğlanın evine hiç gitmedik. Kayıp mı oldu?
Ha, <laughs> Gülriz Hanım'ın da size çok selamı vardı.
Aleykümselam.
Aleykümselam kızım. Hanım hadi biz kalkalım.
Hadi.
Bu kadar tantana yeter. Efendim yedik içtik. Her şey için hakkınızı helal edin.
Helal olsun efendim, estağfurullah. Her zaman bekleriz.
Taksi de geldi zaten.
Celal Bey.
Kızım neredesin sen?
Yasemin sorma başımıza gelenleri.
Başımıza?
Ha, Ateşle benim.
Ateş de mi seninle? Allah! Ne yapıyorsunuz kızım siz? Bak annemler gidiyor şimdi. Arayacağım ben sizi. Sakın o telefon kapanmayacak. Duydun mu? Sakın.
Ya gerçek aşksan?